Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Deutz Fahr'ın yepyeni modeli banttan ilk inen traktör şu anda arkamda. Deutz Fahr 70 F Keyline model arkadaşlar. Euro 4 normlarında Formation, yani yepyeni common rail motoru var üzerinde. Neler değişmiş? İçeriden şu göğüs tarafı, şu burun tarafı biraz yükseltilmiş. Motoru bakacağız. Bütün özelliklerini size anlatacağım. Şöyle anlatayım. 3 silindirli bir motora sahip. Hadi hem bakalım hem anlatalım. Arkadaşlar 3 silindirli Deutz Fahr'ın Formation motoru kullanılmış. Şöyle daha banttan inen ilk traktör olduğunu şöyle göstereyim size. Daha seri numarasına bakın. Burası siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama 00001. Burada 001 motor. İlk motor bu. Bu taraftan görmüşken de akü şalterini buraya almışlar. Şöyle devam edelim. Biraz sanki şöyle burun kısmı biraz yükseltilmiş. Şöyle neredeyse göğüs hizama, boğaz hizama kadar geliyor. Biraz burnu yüksek. 65 beygir gücünde arkadaşlar. 65 beygir gücünde turbo, intercooler, bir de yakıt soğutucu var. Hadi biraz tasarımı değişse çok güzel olacakmış ama işte tasarımı bir türlü değiştirmiyorlar. O yönden biraz kırıldım yani. Şöyle motoru size göstereyim. İçine de geçeyim. İçi çok farklı. Çok farklı derken ön tarafı çok farklı olmuş. Elektron kontrol ünitesini buraya almışlar. Hava filtresi, intercooler'ın soğutması, şu yakıt soğutucu burada arkadaşlar, şu küçük parça. Şöyle arkaya doğru gelelim. Burada enjektör sistemleri var. Elektronik olduğu için fren tarihini sağlayan hidrolik fren yağı burada. Şöyle içini göstereyim. Formation'ın çok ünlü bir motordur. Turbosu burada. Üzerini kapatmışlar. Şurada yalıtım kullanılmış. Mutlu'nun aküsü var. 100 amperlik mutlu akü verilmiş. Hadi indirelim. Evet. Ağırlıktan bahsedeyim. Yani teknik verileri tamamen bize daha ulaştırılmadı. İlk traktör olduğu için teknik veriler ulaştırılmadığı için 2800 kilo civarında ama 65 beygir gibi bir traktör için normallerin yakın, yani alt seviyesinde diyebiliriz. Lastik ne kullanılmış? Yine Petlas'ın 280'e 70 20 inç, arkada da 28, yani 380'e 70 28 inç lastik kullanılmış. Bu dar hali arkadaşlar. Şunlar ağırlıkları görüyorsunuz. Çift ağırlık verilmiş arkada. Önlerde de 7 adet ağırlık var. Malzeme çantası yine aynı bir şekilde.
Şöyle öbür tarafa geçelim.
Fiyat ne bunlarda?
Bunun fiyatı şu karttaki videodan izleyerek fiyatını öğrenebilirsiniz. Oradaki videoda var fiyatı. Çalışma lambası burada. Şu arkaya doğru geçelim. Evet, arkaya geldik. Arkadaşlar 4 adet çıkış verilmiş. Kaldırma kapasitesi aynı eşdeğerde, piston falan kullanılmamış. 2800-2750 civarında bir kaldırma kapasitesi var. Yeterli bence. 65 beygir bir traktör için yeterli. Orta kolu mekanik verilmiş. Hassasiyeti yine orta koldan alıyor. En üstteki en az olduğu, az hassasiyetin olduğu yer. En alttaki de en fazla hassasiyetin olduğu nokta arkadaşlar. Kuyruk mili burada. Çift kuyruk mili devri var. 540 ve 540 ekonomi. Düz çeki, asansör çeki yok. Plakalı burada. Geri aydınlatması burada arkadaşlar. Pilotun koltuğu verilmiş. 10 numara. Hadi bakalım. İçine binelim. Şöyle bir şey yapacağım. Burada bir bastığımda bir oynama var mı? Evet. Yine oynama var. Şöyle biniyorum. Şöyle bir çok dar da değil, geniş de değil ama iyi. Geriyle şatılı burada görebiliyoruz. 15 ileri 15 geri. Şimdi oturunca anlayacağız. Kuyruk milinin vitesleri arkadaşlar geri çektiğinizde arka teker ne hangi yöne dönüyorsa o yönde çalışıyor. Geri geri çektiğinde geri geri çalışıyor. Ve ne kadar hızlanırsa traktör o kadar da hızlı dönüyor kuyruk mili. Şöyle boşta bu şekilde de 540 yani birinci vitesi, aşağı indirdiğinizde de 750 yani ikinci vitesi. Kuyruk milinin ikinci vitesi olmuş oluyor. Çünkü bunu soranlar oluyor abi. 540 ile 750 ne demek diye. Kuyruk milinin vitesleri, hız vitesleri. Şu da kuyruk milinin debriyajı arkadaşlar. Biraz sert ama. Biraz sertliğinden yana. Yadırganıyor. 4x4'e geçiş mandalı burada. Mekanik olarak geçiyor. El freni. Şöyle oturalım. Hop. Evet. Vay be. Arkadaşlar şu ön tarafı bayağı bir kalınlaştırmışlar burayı. Şu göstergeler falan bayağı bir kalınlaştırmış, yükseltilmiş. Deposu burada yine. Şunu çevirerek açıyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz. Şöyle kapatılıyor. Yani bir çok engel değil gibi ama yine de yüksekte duruyor ya. Siz yine yorum sizde. Ama çamurluklarda bir yükseklik yok. Oralar iyi. Şöyle sinyal buraya vermişler. Yeri iyi yani, fena değil. Kornası, dörtlü flaşörü, tepe lambası yanıyor. Koltuk sensörü düğmesi arkadaşlar.
El gazı böyle elektronik olduğu için traktör, el gazında yine potansiyometreli dokunarak el gazı elektronik olarak artıp düşüyor. Şurada devir sabitleyici bir tuş var. Basılı tuttuğunuzda da o devre sabitliyor. Tek devir sabitleyici. Dokunduğunuzda da o devre ulaşıyor hemen. Kontağı açalım. Bu göstergeler çok güzel ama. Bu göstergeler hiç değiştirmelerine gerek yok. Kilometre hızından çalışma saatine kadar bütün bilgiler burada. Devir saati analog. Şöyle yapalım. Nasıl güzel değil mi? Bu aydınlatma. Şu yakıt göstergesi, hararet göstergesi, normal saati çok güzel. Yani bu gösterge çok güzel. Gerçekten bu zamana kadar gördüğüm eşsiz göstergelerden birisi. Bunu rahatla söyleyebilirim. Çalıştıracağım biraz sonra. Şurada anahtarları güzel yapmışlar arkadaşlar. Şöyle. Şurada kapatılabiliyor. Açıp yine kontak anahtarını suya karşı koruyabiliyorsunuz. Bu söylediğim gibi aydınlatması. Debriyajın yeri güzel, konumu güzel, yumuşaklığı güzel. 10 numara. Rahat. Ya yormaz ya, eminim. İnsanı yormaz. Biraz yukarıya kaldırabilirsiniz ayarını yaptırarak. Tabi o kişisel duruma göre değişebilir. Viteslere geçelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 ana vites. Şurada da takviye seyir vitesi var arkadaşlar. Tavşan, sürüngen, yani kaplumbağa, sağ çekip ettirdiğinizde de salyangoz tam sürüngen oluyor. Şöyle en hızlı vitesi. Pozisyon kolunu şuraya almış arkadaşlar. Pozisyon kolu, çeki kolu da burada. Liftomatiği de buradan kaldırıp indirebiliyorsunuz. Yani pullu tamamen kaldırıp tamamen buradan indirebiliyorsunuz. Arka hidro çıkışının kumanda kolları. Yeri konumu güzel, yumuşaklığı da güzel. Şöyle. Çok yumuşak. Yani vites yönden, yani Deutz Fahr'la vites geçişleri yönden gerçekten 10 numara ya. Fren kuvveti mükemmeldir bunlarda. 4 çekerde de 4 tekerlekten ayrı fren sistemi yine bu modelleri korunmuş. Gaz pedalın yumuşacık, elektronik olduğu için çok da engel değil. Olduğu yer güzel. Patinaj pedalını buraya almışlar. Ayakta basılıyor. Bir çalıştıralım. Hem debriyaja basıyorsunuz hem frene basıyorsunuz arkadaşlar. Çalıştırırken.
Çalıştıramadım.
Ha? <laughs> Yok yok, çalışır. Hiç ses yok. Yeni formation.
Yani deutz Fahr gerçekten motor işini iyi biliyor arkadaşlar. Dünyada iyi biliyor yani, dünyada. Türkiye'de değil. Merhabalar.
Facebook'ta falan, YouTube'da isim neydi?
YouTube'da. Nedim Yıldız.
Tamam, izlemiştim. <laughs>
Gerçekten motoru çok iyi biliyor deutz Fahr. Mükemmel ya. Çok stabil çalışıyor. Çok düzgün çalışıyor traktörün motoru. Gerçekten dünyada en iyilerden biri olduğu kadar var. Stop edelim.
Bitince biraz muhabbet edebilir miyiz?
Öyle.
Hayır, bitince muhabbet edebilir miyiz diyorum.
Ha, bitti mi ederiz tabii.
Bitti mi? Ha, tamam.
Bitmedi. Bittiği zaman ederiz.
Tamam. Kaç dakikaya biter?
Ha, bir dakika kadar işte.
Tamam.
Şöyle inelim arkadaşlar yavaş yavaş. Hop. Ama isterdim ki şu tasarımdan gerçekten çok isterdim. Şu tasarımın bu tasarım diliyle buluşmasını çok isterdim. Bahçelerde. Ondan sonra yani nasıl anlatayım? O duygularımı gerçekten tarif edemem. Çok sevinirdim gerçekten. Çok da heyecanlanırdım. Ama böyle uygun görmüşler. İnşallah daha diğer serilerinde bu işi değiştirirler. Evet, burada bitiriyorum arkadaşlar. Deutz Fahr'ın 65 beygirlik 3 silindirlik Euro 4 normlarındaki ilk çıkan traktörün yanında bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir tane videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.